Elim sende.
Oo. Oo, tor attım en önündeki bak asas var. Koş vur tor debe tek at. Çabuk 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 çabuk.
Gitti gitti.
Kaçtıysa bırak, kaçtıysa bırak. Arkadaki birliğe koş.
Hazır.
Birledim birliğe git vur Malis'te vur. Aldım onu kürlerinizi atın.
Sablı vur sablı.
Kürlerinizi atın. Kafamdaki birliğe vur torlu. Vur. Ölmeyin bana kür at Can. Kür at bana, bana kür
Attım
Warrior'a kür, ben
at.
attım attım attım.
Warrior'a attım. Warrior'a
Aldım kürünü.
Birliğe dön tor debe hızlı çabuk.
attım ben.
Debe Malis vur.
Ben de
Vur tek yiyecek. Deus'a koş. Kaldırdı hazır.
Tamam aldım ben kür.
Speedy Memo bak kaldırıyor. Kalktı vur. Vur torlu devam et. Oturacak. Priest'e dön tor debe çabuk.
Hazır.
Arkandaki dön. Ben Priest'e kür attım oyna. En sağda koşan birliği kafama geliyor.
Evet evet evet.
Malis ben kendi kürümü attım vur. Çabuk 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 çabuk. En solda küçülmüş Priest'e koş F2 oyna koş F2 oyna koş F2 oyna. En sağda Speedy Memo rezlediği koş. Koş. Hayır Bağmutlu koş Bolin. Malis'te vur. Oğlum çok iyiyim ya amına. <laughs>
O nasıl bir şey amına?
Kardeşim.
Her gün ölmeyi, bu yolun dönüşü yok bence dur geri.